Tiyatro sanatçısı Orhan Aydın depremde evlat acısıyla kahroldu. Kızı Eylem ve eski eşi Elif Öneri'nin Hatay'da enkaz altında kaldığını duyurup günlerdir feryat etmişti. Eski eşi kurtuldu ama kızı Eylem'den altı gün sonra acı haber geldi maalesef. Oyuncu Emel Atıcı ve kızı Püryan da yüreğimizi yakan felakette yaşama veda ettiler.
Yani ben buraya gelmeden de onlarca tweet atmıştım. Gelemiyordum çünkü. Arkada gördüğüm binada kızım enkazın altında halen.
İlk günden beri çırpındı durdu. Kızımı kurtarın diye feryat etti. Ama olmadı. Kiraz gülüşlüm dediği kızı da enkazdan sağ çıkamadı. Geriye acının bu karesi kaldı. Saatler, günler kahırla geçti. Depremin acı bilançosu can yakmaya devam etti. Tiyatro ve sinema sanatçısı Orhan Aydın'ın eski eşi ve kızı Hatay'da göçük altında kaldı. Sosyal medya hesabından günlerce yalvardı.
Yani ben buraya gelmeden de onlarca tweet atmıştım. Gelemiyordum çünkü. Niğde'den yoldan dönmüştüm. Araçla gelmek için. Evet.
Eski eşi günler sonra kurtarıldı ama yönetmen kızı Eylem Aydın Yetiş daha fazla direnemedi. Beton bloğunun altından ne yazık ki cansız bedeni çıktı.
Kuşların bile ağladığı bir zaman dilimine geldim maalesef. Canım çok yakında yanıyor.
Sanat dünyası bir acı haberle daha yıkıldı. Oyuncu Emel Atıcı ve kızı Püryan Atıcı da Kahramanmaraş'taki depremde hayatını kaybetti. Tarifsiz acı ve keder Yasemin Sakallıoğlu'nun yüreğini de yaktı. Enkaz altındaki eşinin akrabaları için yaşayın Allah aşkına dayanamıyorum demişti. Ama eşinin amcasıyla karısı göçük altında can verdi.